Arkadaşlar merhaba. Bugün Volkan abinin yanındayız. Badi ve Bulut. Şu anda yemek yiyecekler. E, Volkan abi birkaç gündür video çekemiyordu. İstanbul'da arkadaşlar. E, işlerinden dolayı bazen şehir dışına çıkmak zorunda kalıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin Volkan abi.
Eyvallah, sağ olun, hoş geldin.
Şimdi az önce mezbaneye gittik. Biraz beklememiz lazım dediler.
Aynen.
Ama biz de e, şimdilik şöyle bu aslan parçaları için ufak şeyler aldık. Onları getirdik arkadaşlar. Bugün Badi ve Bulut'la e, dağa çıkacağız değil mi Volkan abi?
Evet.
Bir dağda e, serbest bırakacağız. Badi ve Bulut gezecekler. Şimdi az önce konuştuk ama yine de konuşalım. E, gitmezler. Uzaklaşmazlar herhalde.
İnşallah. <laughs> Yok, hiç bırakmadım daha önce öyle şey.
Yani daha önce öyle bir şeyin yok galiba. Ya yüksek ihtimal gitmezler bence.
Ha, ha.
En fazla biraz gezer gelirler.
Çok özlemiş beni, görüyor musun?
Çok özlemiş.
<laughs> yirmi gün oldu aşağı yukarı.
Ne kadardır yoktun abi?
on sekiz yirmi gün oldu.
Vay be, bayağı olmuş.
Evet.
Bayağı olmuş. İşte Volkan abi işlerinden dolayı arkadaşlar e, gitti. Şimdi burada bakın Bulut Aslan'ın kardeşi. Zaten Aslan'a hareketleri de benziyor. Surat yapısı da benziyor. Şimdi Body'yi zaten biliyorsunuz benim videolarımdan. Geçen bizi bir şey yapıyordu abi Badi.
He aslan.
Ben onu, onu kendime ders aldım.
<laughs>
Yemek yerken yaklaşmayacağım artık yanına.
Biraz daha dikkatli olmak lazım.
Biraz daha dikkatli olmak lazım. Bak şu şu yeme, yemek geldiği zaman e, Bulut'un hareketleri Aslan'ın gerçekten birebir aynısı.
Çok benziyor değil mi?
Pati uzatması her şeyle aynı. Şimdi sıra Body'de. Badi Bey'e yaklaşmayacağız yemek yerken. Böyle yaklaşıyorum Body'nin yanına, seviyorum ama yemek olduğu zaman arkadaşlar.
Aman Uğur, aynı hataya düşmedim.
Evet, yok yok kesinlikle. Geçen sefer santimetreyle kurtardım.
<laughs> Son anda.
Son anda kurtardım bu sefer. Zaten şu an hemen agresifleşmeye başladı.
Daha tecrübe daha. Hadi.
Bu arada yukarıda bir köpek var. Birazdan onu da göstereceğim size.
Evet, Bulut.
Bulut. Bulut'u hatırlarsınız.
Emektarımız bizim, yaşlı emektar.
Yaşlı emektar bir köpek. Bugün e, Volkan abinin Ee, babası köyden göç yaptılar. Ben de onlara yardıma gittim. İşte aynı zamanda bugün geldim. Hem arabayı hem de işte köpeklerimi yemek almak için aynı zamanda bugün Volkan abiyle benim kışın kalmak için kendime yer araştırıyoruz.
Bulut. Oğlum. Bayağı yaşlanmış ama.
Bayağı yaşlanmış ama
sekiz dokuz yaşlarında var.
Bulut hala iyi bir köpek. Özellikle bugün Hüseyin abinin, babanın yani abi, Bulut'a olan ilgisine hayran kaldım.
Evet. Değil mi?
Gerçekten.
Çok seviyor.
Çok seviyor. Yani
Aynen. Ama gerçekten çok akıllı bir hayvan. Yani böyle çoban gibi.
çok akıllı. Şunu fark ettim. Yani şu, Badi ve Bulut bir tarafa, bu Bulut bir tarafa.
Sürüye falan. Tabii ki, tabii ki. Aynen. Bu çok değerli ya.
Şimdi idareten burada duruyor.
Küçükken getir.
Onu nereye almayı düşünüyorsun abi?
İşte bir kulübe de ona yapacağım şuraya ya da body'yi öbür tarafa alacağım.
He?
Onu buraya alacağım. Daha yeni geldi biliyorsun, işte bir ayarlama yapacağım. Buna da bir, bu da
Bu arada bugün konuştuk, sürpriz bir dişimiz var.
evet. <laughs>
Yakında çok e, Volkan abi
Çok güzel bir orijinal saf kangal.
anlata anlata bitiremedi. Volkan abi eğer anlata anlata bitiremediyse gelecek olan dişi gerçekten görülmeye değerdir.
Gerçekten
İnşallah yakın zamanda göreceğiz.
İnşallah.
Bu arada şat soruluyor abi.
E, Şat'ta dediğim gibi bir arkadaşım da e, önümüzdeki hafta muhtemelen işlerimi ayarlarsam gideceğim.
Tamam.
E, hem orada videosunu da çekerim.
Hı hı.
E, bakalım onun yayladan indiyse onu da getireceğim.
Şat gelecek.
Şimdi o yaylada olduğu için, köpeği olmadığı için emanet kalmıştı orada.
Anladım.
Zaten getireceğim dişiyi de e, bakalım çok beğeneceksin zaten, görürsün.
Yani valla sen bugün anlattığına göre ben çok heyecanlandım.
Onda dişi Aynen öyle.
Merakla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bugün Volkan abiyle e, burada yer arıyoruz. Benim kışın e, burada rahat bir şekilde kalabileceğim bir yer arıyoruz. Aynı zamanda Volkan abiyle biliyorsunuz kışın e, biz çok videolar çektik. Kışın bu videolara devam edeceğiz.
Tabii ki.
E, gösteremediğimiz efsane köpekler var.
Çok var.
Onlara gideceğiz.
Hadi.
Hatta bugün konuştuk arkadaşlar. E, bizim bu civarda Bayburt, Gümüşhane, Erzurum, e, bu civardaki o taraflardaki köpeklere gideceğiz.
Gümüşhane. Aynen. Elazığ, Tunceli.
Sizlere onları e, en iyi halleriyle göstermeye çalışacağız.
Evet. Orada da çok güzel, çok kaliteli köpekler var arkadaşlarımın.
İnşallah hepsini hep birlikte göstereceğiz abi.
Yani hepsi de sağ olsunlar, iyi arkadaşlarımız.
Aynı zamanda inşallah dediğim gibi ben de kendime e, rahat bir yer bulurum.
Misafir ederler bizi, gezeriz. Evet. İnşallah o sorunu da çözersek bir, <laughs> bir araya geliriz.
Kışın da aynı zamanda daha videolarımız da gelecek.
Tabii ki.
Şimdi Badi yemeğini yesin. Ben Badi'ye şu an çok dikkatli davranıyorum. Yaklaşmıyorum çünkü Badi bir anda deneyeyim mi? Denemeyeyim değil mi? Bence gerek yok abi.
<laughs> İstersen bir adım at.
Badi. Badi ne haber? Badi tamam tamam tamam.
Hadi.
Acıkmış Badi. Tamam.
Şakası yok onun ya.
Yok geçen beni az kalsın abi.
<laughs> Az kaldı yani son anda.
Yani surata bir de geldi. Bir de surata geldi.
Bak.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, onlar afiyetle yesinler Volkan abi.
Aynen. Yemeklerini.
Aman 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 Badi. Badi.
Oğlum.
Yani sen de sanki bizi şey yapıyorsun gibi yani.
Sen çok farkında değil ama yine kolunu az daha götürüyordun.
Götürüyordu. Aynı zamanda şöyle bir şey var.
Yaklaştı yine. <laughs>
Badi de sanki yaklaşmamı bekliyor.
Hadi. Bir anda atıyor ya.
Bir anda atıyor.
Sen video çekiyorsun farkında değilsin ama koluna bayağı yaklaştı.
Bir gün inşallah bizi şey yapmaz abi.
<laughs> Isırmaz inşallah.
Bir gün inşallah şey yapmaz. O zaman biz afiyetle bırakalım. Yemeklerini yesinler. Biz ee, şimdi birazdan dağa geçeceğiz.
Evet.
Dağda onları açacağız arkadaşlar. Ee, böyle bir serbestçe gezsinler, koşsunlar. Aynı zamanda onları da öyle bir orada da sizlere gösterelim. Oradan tekrar devam edelim.
Alo.
Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Badi ve Bulut. Ee, Volkan abi, Badi, Bulut daha önce gezdiler mi beraber?
Ee, beraber hiç bırakmadım. Bir defa bıraktım ama Badi e, zincirde tutmak zorunda kaldım. Biraz biliyorsun hırçın.
Evet. Daha önceki şeylerden de öyle. Evet.
Mahallede aynen.
Hı hı.
Orada da köpekler var, sorun çıkar diye bırakmadım. Sadece bulutu açık bıraktım.
Şu an ikisini birlikte açacaksın galiba.
Şimdi bura müsait. He, <laughs> aynen. E, ikisini birden bırakıyorum ki birbirine iyice alışsınlar.
Tamam abi. Sence giderler mi?
Vallahi gitmezler diye düşünüyorum, inşallah gitmezler. Şimdi bırakıp göreceğiz.
Yani bu bizim etrafımızda çok fazla şey yapmazlar. Yani uzaklaşmazlar.
İnşallah. Aynen.
O zaman açalım abi.
Aynen. Gel bakayım oğlum.
Şimdi arkadaşlar e, bu videomuzda Badi ve Bulut'u e, şu an birlikte açıyoruz. E, bahsettiğim gibi şu an e, kendime yer bakıyorum. Bugün Volkan abi bana yardımcı oluyor sağ olsun. E, işte Azap, Aslan, Badi, Bulut. Onları bir alıştırma süreçlerimiz olacak. Bu Badi, Bulut, Aslan, Azap nasıl olur abi alıştırma süreçleri?
Vallahi çok güzel videolar olacak inşallah Uğur. E şimdi de işte zaten alıştırma şeylerinde alışsınlar ki daha güzel videolar Azap'la da alıştıracağız. Aslan'la da inşallah.
Şimdi Badi ile Bulut iyi anlaşıyorlar. Fakat Azap'la Aslan bir araya geldikleri zaman bir hırgür çıkar mı?
Body'den biraz şüpheliyim açıkçası. Bulut iyi kötü alışıyor, şey yapıyor da Badi biraz sert bir köpek.
Body'den evet. Evet.
Enik de bir şey de bilmiyor.
Ama Azap'ı tanıyor Badi.
Evet, aynen. Hatırlar muhtemelen.
Aslan'la Bulut biraz sıkıntı olabilir.
Biraz sıkıntı olabilir aynen. Hadi gel bakayım. Gel.
Arkadaşlar işte dediğimiz gibi kışın dört köpek gezeceğiz.
Gel bak. Gel bak.
Aynı zamanda sizlere bugün bahsettiğimiz gibi bu coğrafyada olan, yakın yerlerde olan birçok köpekleri de göstereceğiz. Şu an Badi ile Bulut yayıldılar, geziyorlar. Azap, Aslan, Badi, Bulut muhteşem olurlar.
Güzel bir dörtlü olacak inşallah.
Çok güzel bir dörtlü olurlar. İşte bu hırgür mutlaka çıkacak. Fakat bunun devamı kötü olur. Yani bunu sürekli yapmaları kötü olur.
Yani şimdi e, Bulut'u yeni getirdik. Huyunu suyunu daha yeni yeni öğreniyoruz. Ama Body'yi biliyorsun eniklikten yavruluktan beri büyüttüğüm için biraz hırçın sert bir hayvan. İnşallah bir sorun çıkarmaz.
Kolayca alıştırabiliriz inşallah bizi de.
Şöyle Azap, e, Azap'la Badi tanışıyorlar abi.
Evet, eniklikten azabı biliyor.
Ama Bulut'la Azap, e, Bulut'la Aslan sıkıntı olabilir.
Sıkıntı olabilir. Aynen. İkisi de aslında babadan kardeşler ama tanımıyorlar.
Şimdi onların ikisi birlikte gezsinler. Şu anda arkadaşlar özellikle böyle bir yere geldik. Bakın şu an dağ bayır geziyorlar. Şu an bence iyi gidiyor.
Şu an iyi. Hadi gel oğlum gel.
Kartal Şahin uçuyor.
Evet.
Bir bakalım bakalım şöyle biraz e, biraz dolaşsınlar.
Aynen, şu an ortama tanımaya alışmaya çalışıyorlar.
Şimdi Volkan abi biliyorsun Badi ile e, buraya geldiğimizde e, Badi daha küçüktü.
Küçüktü evet. O zaman sekiz aylıktı yanlış hatırlamıyorsam.
Çok daha uzağa gitmiştik. Çok uzağa gitmiştik.
Evet. Aynen öyle.
Azap'la birlikte gezmişler, tozmuşlardı. Azap'la birlikte tekrardan geri dönmüşlerdi.
Vallahi Uğur onlar kayboluyor gibi ama <laughs> inşallah sonuçta.
Yok, bence kaybolmazlar.
Değil mi?
Yok, on, bence kaybolmazlar. Onlar biraz gezer gelirler.
İyi alıştılar ama birbirine. Ben he, yani o kadar şey tabii ilk geldiğinde önce Bulut'u getirdim.
İyi alıştılar, evet. İlk, ilk geldiklerinin şey miydi? Biraz e, sıkıntı yapıyorlar değil mi? Evet abi.
Badi köydeydi, getirdim. Getirdiğim zaman Badi bayağı Bulut'a ters tepki yaptı. Hatta yemek verirken, su verirken şu anda bile hala yapıyor yemeğinde suyunda. Ama böyle açtım gezdirdim falan. Baktım iyi anlaşıyorlar. İkisi de enik bir de.
Tamam. O zaman e, şey güveniyor musun abi? Yani Badi'ye, Bulut'a? Şu an şu şurada şu ortamda.
Yani gitmezler diye düşünüyorum. Bayağı da Bulut da bayağı alıştı bana.
Tamam.
Bizi bırakıp uzaklaşmazlar. Yani biraz dolaşır gelirler diye tahmin ediyorum.
O zaman biz onlara biraz e, şey yapalım, müsaade verelim.
İnşallah iyi olur. <laughs> Aynen.
Biraz dolaşsınlar, gezsinler.
Biraz dolaşsınlar.
E, geldikleri zaman tekrar devam edelim.
Aynen.
Tamam. O zaman gezsinler bakalım.
Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Evet, yarım saatlik bir turdan sonra geri döndüler. Hatta biz gelirler mi gelmezler mi diye düşünürken tam o sırada geldiler. Bu iyi işaret. Demek ki böyle açtığımız zaman gezip tekrardan geri gelecekler. Bayağı da ıslanmışlar.
Bunlar bayağı suya girmişler herhalde.
Koşturmuşlar. Suya girmişler, evet.
Baksana nasıl ıslanmışlar.
İyi anlaşıyorlar abi.
Evet, iyi alıştılar birbirine iyice.
Badi ve Bulut.
Ama bayağı gittiler daha yukarı.
Aferin benim oğluma. Bu performansı Azap ve Aslan'la da bekliyoruz.
İnşallah onlarda da güzelce böyle bir anlaştırabilirsek
Kışın dediğimiz gibi arkadaşlar aynı zamanda sizlere böyle çevre çevre gezip e, güzel köpekleri gösterirken Badi, Bulut, Azap, Aslan e, bu dörtlü, dörtlü olacaklar, evet.
güzel bir dörtlü olacak inşallah.
Onları da göstereceğiz. Şimdilik sıkıntı yok abi.
Yok iyi ya.
Gezdiler geldiler.
Aynen.
Bu iyi. E, dediğimiz gibi biraz alıştırma süreçleri biraz zor geçebilir.
Evet.
Ama
Gel oğlum.
ışık görünüyor.
Hadi.
Işık görünüyor. Yani iyi anlaşacaklar gibi görünüyorlar.
İyi anlaştılar, iyi. Bak gezip geldiler de yani bizim düşündüğümüz gibi hani basıp gitmediler. İyi geldiler.
Tekrar bayağı da ıslanmışlar.
Enerji atamamış hala mı? Oğlum.
Aferin Body'ye.
Bak kıskanıyor, gördün mü?
Şimdi şöyle bir şey de var.
<laughs>
İkisi aynı anda geldiler.
Evet. <laughs>
Tamam tamam, iyi anlaşın, iyi anlaşın. Aferin benim paşalarıma. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi onları gezdirdik. Dediğimiz gibi kışın e, Badi, Bulut, Azap, Aslan dörtlüsüyle beraber e, videolarımız var. Onlar gelecek. Aynı zamanda bu çevredeki işte Bayburt, e, Erzurum, Gümüşhane, bu taraftaki tanıdığımız e, bizim sevdiğimiz insanların köpeklerini de sizlere göstereceğiz. Şimdilik iyi gidiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.